Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, herkese hayırlı günler diliyorum. Biliyorsunuz yeni güncelleme çıktı bir nokta otuz dokuz ve Calais şehri, daha doğrusu limanı yenilendi. Dün okuduğumuz kadarıyla biliyorsunuz gerçeğe uygun bir şekilde yapmaya çalışmış S C S ekibi. Evet, şöyle bir havadan bir bakalım dilerseniz. Yani çok büyük bir, dünyanın dördüncü büyük iskelesiymiş, limanıymış. Ve anca bu şekilde yapabilmişler. Şöyle işte otopark, işte terminal, burada gemiler var tabii ki, yük gemileri. Her şey burada. Normal hayatta ne kadar büyüktü bilemiyoruz. Bayağı büyük ki dördüncü büyük. Evet, burada bekliyor tırlar. Şöyle biz devam ediyoruz arkadaşlar. Yerimizdeyiz. Şöyle arabaya da bir bakalım. Aracımız Mercedes Actros da görüyorsunuz. Tekne taşıyacağız. Evet, dilerseniz şöyle arabamızı çalıştırdık. Şöyle yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, ya Allah bismillah dedik. Camımızı da açıyoruz. Ve şöyle gişelerden yavaş yavaş geçelim. Evet, dediğimiz gibi yani pek fazla geçen bir nokta otuz sekizdeki gibi bir değişiklik yok. Ama ona rağmen tabii ki baktığımız zaman arkadaşlar, yani Calais şehri, işte sesle ilgili düzenlemeler gibi güncellemede yenilikler var. Şöyle bir bakalım. Normalde İngiltere'ye gideceğiz tabii ki. Bu deneme seferi olduğu için yani çok fazla uzun da olmayabilir video. Şimdi biz buradan arkadaşlar şöyle devam edelim. Hem de deniz yolunu kullanmış olalım. Bakalım yenilikler var mı? Biliyorsunuz bazı e, yerlerde araba biliyorsunuz vapurun üstünde gösteriyor gittiğimizi. Şimdi de evet bir gemiyle bir siftah yapacağız bakalım.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Şöyle bir gidelim.
Evet, yani dediğim gibi sık sık güncelleme çıkarıyor S C S. Tabii ki mod yapan arkadaşlar için de sıkıntı oluyor. Çünkü bir otuz sekiz yamaları oldu. Arası gerçi birkaç ay oldu ama hemen arkadan otuz dokuz çıkınca tabii ki şimdi e, çevirmen arkadaşlar modlar için bir nokta otuz dokuz uyumlu hale getirmeye çalışıyor. Evet, biz şöyle devam edelim arkadaşlar. Burada bekleyen kamyonlar var ama onların saati daha gelmedi muhtemelen. Şimdi şöyle buraya geçelim. Yani gösterdiği şekilde gitmeye çalışıyoruz. Bakalım. Tabii ki yeni limanda bir siftah yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yani o arkadaki tırlar hala bekliyor. Acaba belirli bir saati mi var? Şöyle bir devam edelim bakalım.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Tabii ki bizim yükümüz de ağır. Özel tekneyle gidiyoruz. Evet, şöyle bir buraya geçeceğiz. Evet, tekneyi de aldı. Demek ki boyu kurtarıyor. Şöyle, evet, arabamızı stop ettik. Enter'ımıza bastık. Evet, Dover'e bizi yönlendirdi. Evet, bakalım. Evet, Calais'te arkadaşlar siftahımızı yapıyoruz diyelim. İlk seferimizde İngiltere'ye yolculuk. İngiltere'ye de gemiyle geçeceğiz. Bakalım yolda bizi neler bekliyor.
Size yeni bir rota bulalım.
Nelerle karşılaşacağız. İngiltere'de biliyorsunuz soldan trafik işliyor. O yüzden indiğimiz zaman soldan devam edeceğiz. İngiltere'deki yollar da fena değil. Saat şu anda evet on dört on bir. Biz de Dover'e geldik. Yaklaşık iki yüz otuz beş kilometre bir yolumuz var. Umarım güzel sefer olur. Evet, Dover'de İngiltere limanı. Şöyle geldik. Birazdan şöyle Dover'e uzaktan da bakabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir çıkıp bakalım nasıl bir liman. Evet. Yani normal bildiğimiz gibi, hatta Kıbrıs'taki limana da benziyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir yolumuza devam edelim. İngiltere'de Calais'ten İngiltere'ye geldik. Dover şehrine. Dover şehrinde de yolumuza devam edeceğiz.
Evet şöyle. Evet. Yolumuzu da verdik. Evet arkadaşlar, iki yüz otuz dört kilometre İngiltere'de yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki herkes için geçerli. Yola çıktığı zaman neyle karşılaşacağını insanlar bilemiyor. Normal hayatta da aynı şekilde. Biz de yavaş yavaş göre göre şöyle İngiltere'de Calais'ten yolumuza çıktık. Gemimize bindik. Yeni bir nokta otuz dokuz sürümünde e, değişiklikler olmuş tabii ki. Profil oluşturduğumuz sayfa yenilenmiş. Daha derli toplu olmuş bana göre. Şöyle fazla limitleri aşmadan güzel bir seyahat yapalım. Teslimata da gireceğiz. Evet, kırk sekiz enteresan. Yani kırk elliyi gördük de.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet, şimdi şöyle bir sağa dönüş
Sağa dönün.
verdi. Evet, Dover şehrindeyiz bu arada. Tabii insan alıştığı zaman da sol trafikte normal geliyor. Evet, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. bir nokta otuz dokuz beta sürümünde. Yani beta dediği de zaten dediğim gibi erken erişim gibi düşünün. Ondan dolayı yani tam sürüm çıktığı zaman da bir fark olmayacak zaten. Şöyle bakalım sağımıza solumuza. Evet, yeşilimiz yandı. Dediğim gibi gerçek hayatta nasıl sürüyorsak aynı şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Kurallara uyuyoruz tabii ki. Emniyet kemerimizi takıyoruz. Sinyalimizi verelim. Evet, Dover'de yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, bir kırmızı daha. Avrupa'da tabii ki trafik sistemi daha bizim ülkemize göre daha düzenli.
Sola dönün.
Bizim de inşallah yavaş yavaş düzelecek. Tabii ki dikkat etmemiz lazım trafikte. Hıza dikkat etmemiz lazım. Gerçekten hayat kısa. İnsan başına ne geleceğini bilmiyor. Yola çıktığı zaman çok dikkat etmesi lazım. Evet arkadaşlar, şimdi sağa doğru döneceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Şöyle yanaşalım. Evet, nereye gidiyorduk hemen ona da bakalım.
Sağa dönün.
Evet, Felixstowe'a gidiyoruz arkadaşlar. Yat götürüyoruz. Gördüğünüz gibi Sinyalimizi de verdik. Sağa doğru devam ediyoruz yolumuza. Evet, Londra'ya doğru devam ediyoruz. Evet, güzel bir gündeyiz. Hava güzel. En azından kar kış yok, yağmur yok. Evet, kırk sekizmiş burada da. Evet, her yerin tabii ki değişik kuralları var. İngiltere'de de elli değil, altmış değil, kırk sekiz. Tabii ki biz de ona uyumlu gideceğiz. Yapacağımız bir şey yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizin de sorunlarınız oluyor. Oyundan atma ile ilgili elimden geldiğince cevap veriyorum. Sorunları çözmeye çalışıyorum. Tabii ki bazı oyunlarda ekran kartı desteklemiyor. Bus simülatör oyunu gibi mesela. Ee, çıkaran arkadaşlarla görüştüm. Hani sekiz gigabayt üstünde itibaren başlıyor oynanabilire. Ben de bu sıkıntıyı söyledim. Kendim de dahil oynayamadım çünkü. Ve bana dönüş yaptılar sağ olsunlar. Tam sürümde bununla ilgili düzeltme yapılacağını söylediler. Yani tam sürüm çıktığı zaman artık yani dört gigabaytı bilemiyorum da altı gigabayttan itibaren oynayabilecekler en azından. Şimdiden onu da size söylemiş olayım. Yani çok aslında güzel bir oyun. Hoşuma gitti benim. Birkaç arkadaş çekmiş videosunu. Tabii ki eğer benim de bilgisayarım kaldırsaydı, maalesef kaldırmadığı için oynayamadım. Ama dediğim gibi tam sürümde bununla ilgili bir çalışmaları varmış.
Düz ilerleyin.
Herhalde normale çevirecekler. Euro Truck gibi bir şey olacak. Herkesin oynayabileceği duruma getirecekler diyerek yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, İngiltere'de şu anda üst sınır doksan yedi. Evet, biz de devam ediyoruz. iki yüz on üç kilometremiz var. Dediğim gibi elimden geldiğince çeşitli videolar koymaya çalışıyorum. Yeni oyun çıkarsa onların tanıtımını da yapacağız. Çekimlerini de yapacağız. Yavaş yavaş işte Ultimate gibi, diğer araç simülatörleri gibi oyunlara da geçebiliriz. Bugün tabii ki özel olsun istedim. Sesli kayıt yapıyorum tabii ki. bir otuz dokuz ile ilgili, Calais ile ilgili neler değişmiş, neler olmuş kendimiz görelim dedim. Hani bu şa-, bu şekilde yapmaları tabii ki güzel. Yani güncellemeler küçük şeyler de olsa bazı ufak dokunuşlar. Mesela ne yenilikler olabilir?
Aynı Ultimate'de olduğu gibi mesela tırımızı benzinliklerde yıka, yıkama özelliği gelebilir. Tamirciye gitme özelliği olabilir. Mesela tamirci dükkanı olacak. Tamirci dükkanında aynı gaz simülatörü izleyen arkadaşlar olduysa eğer, aynı o şekilde mesela lastiğimizi yapalım, pastacılığa yaptıralım, işte tamirini, bakımını falan. Yani o şekilde yenilikler gelebilir mesela ileride. Evet, bunlar önemli şeyler. Mesela bir yemek yeme yeri olabilir, tırı gibi. Yani dediğim gibi oyuna böyle değişik bir şeyler yapılması lazım ki daha da oyun güzel hale gelsin. Çünkü Ultimate Simülatör'de biliyorsunuz, yani onların da emeğine sağlık. Devamlı yenilik yapıyorlar. Terminaller gerçeğe uygun yapılıyor. Araç yıkaması var, lastik patlaması var, motor arızalanması gibi e, önemli güncellemeler yapıyorlar. Yani onlar da bir şekilde uğraşıyor. E T S ikide niye olmasın? Bunlar da tabii ki önemli şeyler diye düşünüyorum ben. Umarım ileride onları da görürüz oyunda. Daha bir gerçekçi hal alır. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş dört kilometremiz kaldı. Bunun haricinde dediğim gibi bana soru sormak isteyen arkadaşlar sorabilir. Ya da bir çekilecek oyun varsa bildikleri, eğer oynayabilirsem tabii ki, bana tavsiyede bulunabilirler. Oyun tavsiyesi. Ya da şehir varsa onlar olabilir.
Düz ilerleyin.
Evet, yolumuza devam ediyoruz. İngiltere'deyiz. Şöyle kapatalım şunu da. Evet, sinyalimizi verdik. Trafik kurallarına uyarak gidiyoruz normalde.
Sol çıkışı kullanın.
Tabii ki emek veriliyor arkadaşlar. Burada bu platformda olan bütün arkadaşlar, gerçekten kolay değil bir videoyu hazırlamak, size sunmak. Yani görüntülü yapan arkadaşlar da var. Ya da sesli, bazı tabii ki sesi şu anda benim yaptığım gibi
Sağa dönün.
ayrıyetten çekip sonra birleştireceğiz kayıtta. Bu şekilde yapan arkadaşlarımız da var benim gibi. O yüzden emeğe her zaman tabii ki saygı önce geliyor. Sonuçta bir emek veriliyor, zaman veriliyor. E bunun karşılığında herkes doğal olarak bekliyor. Onun için umarım güzel video olur.
Bu şekilde yenilikler işte geldikçe size sunuyoruz. Dediğim gibi, e, burada tekrar yenileyim. Oyunu aldığınız zaman arkadaşlar içinde tam full paket olarak gelmiyor E T S iki. Yani D L C'ler var dediğim D L C'ler. Onların alınması gerekiyor. Şu havayı da şöyle bir durayım iki dakika. Dörtlerimizi yakalım. Evet, havayı da güzelleştirebilsek eğer. Evet, olmadı. Evet, G set time'la arkadaşlar masa üstünüze kayıt edin. Aynı şekilde yazıp ya da Google'dan bakabilirsiniz. G set time. G set time'ı masa üstünüze normal bir dosyanın altına klasör ismi olarak yapıştırın. Oyuna gireceğiniz zaman Steam üzerinde oynayanlar için söylüyorum tabii ki bunu. Steam üzerinde oynayan arkadaşlar yararlanabiliyor. Bu ışınlanmadan, işte saati değiştirmeden, hepsinden. Ama normal bilgisayarda o indirip de oynayan arkadaşlar maalesef o özellik yok. Onu da söyleyeyim. Yani burada masa üstüne G set time klasörünü isim olarak aldığınız zaman oyuna girmeden önce onu aynı E S C'nin altındaki slash ismine verdiğiniz zaman
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
o şekilde oraya yapıştır dediğiniz zaman C T R L V tuşuna basıp yapıştır diyorsunuz ve zamanı ayarlayıp Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Bu kadar. Çünkü hava her an değişebiliyor. Yani tabii ki mükemmel olduğu zaman arkadaşlar daha bir görsel olarak da işte görüyorsunuz sol tarafı. Yani, e, karşıya baktığımız zaman şu anda açık mavi ama sol pencereden baktığımız zaman mükemmel bir hava var. Evet, şöyle tekrar gösterelim. Evet, dediğim gibi yani hemen görsel olarak her şey değişiyor. Şimdi şöyle arkadaşlar bakalım. Bir yandan sohbet ediyoruz. Bir yandan da yüz dört kilometremiz kalmış. Umarım güzel sohbetle yolculuk oluyordur. Şimdi bence daha iyi bir hava oldu görsel olarak baktığımız zaman da. Yani tabii ki, e, beyaz olduğu zaman hava pek güzel manzara olmuyor. Böyle en azından yeşilliklerin içinde güzel bir hava eşliğinde işte böyle bak bakıyoruz. Yani arkadaşlar yola çıktığımız zaman işte dediğim gibi başında da söyledim. İnsan başına ne geleceğini bilmiyor. O yüzden yavaş gidelim, dikkatli gidelim.
Yani karşıdaki şoför de tabii çok, çok önemli. İstediğiniz kadar usta şoför olun ama bir tane acemi çıkıyor. Her şeyi alt üst edebiliyor, Allah korusun. Onun için yani elimden geldiğince videolarımda görmüşsünüzdür zaten havanın genelde güzel olmasını
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
isteyip ayarlıyorum onu. Yani yolda da gitsem sağa çekerim ya da bazı giderken yeter ki işte şu görüntüyü alabilmek için, yani şu şekilde güzel bir hava varken açık renkte bir hava tabii ki güzel durmuyor.
Düz ilerleyin.
Kayıtta da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eleştirileriniz de olur, tavsiyeleriniz de olur. Yorumlarınızı bekliyorum, iyi veya kötü. Çünkü her zaman iyi yorum herkesi mutlu eder ama kötü yorum da önemli. En azından doğru iş yapmamıza yönlendirir bizi yorumlar. Onun için bekliyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Dediğim gibi görmek istediğiniz şehirler de olabilir. Hollanda, işte İngiltere vesaire gibi. Yakında Project Türkiye haritasını da indirip yüklemeye çalışacağım. Umarım arkadaşlar, tabii ki böyle yavaş yavaş şeyler var ama arada tabii ki şöyle de bir durum var. Değişik oyunlarla çekeceğim. Ultimate gibi, Train Simulator gibi oyunlarımız var. Onun haricinde bulabilirsem değişik kamyon simülatör, e, simülatörleri de onları da çekmeye çalışacağım sizin için.
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
Dediğim gibi yani arada değişiklikler olacak ki siz de, e, doğal olarak baktığınız zaman bu şekilde ve aynı şeyler olduğu zaman olmuyor tabii ki.
Düz ilerleyin.
Bakalım neler bizi bekliyor. Yani on, dediğim gibi sizden de ben haber bekliyorum arkadaşlar. Yani bir nokta otuz dokuz güncellemesinde Calais'te arabamızı aldık. Mercedes'imizi, arkamıza yükümüzü aldık ve şu anda teslimata doğru elli bir kilometremiz kaldı ve gidiyoruz. Dediğim gibi güzel bir yolculuk oluyor bana göre. Kurallara uyup da gidiyoruz. Sol tarafta biliyorsunuz İngiltere'deyiz şu anda. Ve yolumuza devam ediyoruz. Yavaş yavaş elli kilometre, kırk beş kilometre diye gidiyoruz. Tabii ki Mercedes de gerçekten mükemmel bir araba. Bu araç orijinal S C S aracı arkadaşlar. Yani siz de kendi orijinal aracı sürebilirsiniz S C S'nin. Tabii ki kendi paketi de var. D L C'si Mercedes'e ait. Onları da kullandık zaten. Camda görüyorsunuz bir tanesinin ışık. Dış tarafta da kullandığımız parçaları var. Tuning paket. İşte görüyorsunuz sağ tarafta da var. Yani gerçekten araçların hepsi güzel. M A N ayrı bir güzel. D A F, Iveco tabii ki genelde önde olan araçlar. Mercedes, Scania gibi araçlar var.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Renault Range sevdiğim araçlardan bir tanesi. M A N çok kaliteli o da.
Düz ilerleyin.
Yani hepsi güzel. Kendi orijinal araçları da sürmek lazım. Tabii ki bizim mod genelde sürüyoruz ama Evet, şöyle buradan döneceğiz. Artık yavaş yavaş finale doğru geliyoruz arkadaşlar. Evet, yirmi üç kilometremiz kaldı. Evet, bir bizim meslektaşımız önünde gidiyor. Evet, onda da traktör var. Şöyle arkaya doğru bir yanaşalım ona. Beraber gidelim. Evet, işte yeşillikler. Evet, güzel bir hava var. Dediğim gibi tam yaz havası. Evet, seksenmiş hız sınırı burada. Biz de yavaş yavaş finale doğru gelirken meslektaşımızın arkasına geçtik. Takibe başladık. Belki de aynı yere gidiyoruz, bilmiyorum. Bakalım. Yatımızı nereye park edeceğiz? Başka bir liman bizi mi bekliyor? Yoksa normal şirkete mi gideceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda yavaş yavaş yol. Evet, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Felixstowe'a geldik. Ee, bu şekilde mesela arada şehirler içine girdiğimiz zaman böyle kasmalar olabilir size de. Çünkü ne kadar çok obje olursa doğal olarak F P S'yi düşürüyor ve parça parça kasa kasa gidiyor gibi gözüküyor ki öyle oluyor zaten. Yani bu kesinlikle objelerin fazla olduğundandır. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Bazı da daha da böyle kasabiliyor. Ama şu anda durum bu. İşte güzel bir hava. Yani onu da dikkate alın arkadaşlar. Şu anda artık son üç kilometredeyiz. Finale gidiyoruz yavaş yavaş. Evet, Calais'ten limandan aldık arkadaşlar tırımızı ve Felixstowe'a geldik.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Az sonra da muhtemelen limana doğru gidiyoruz. Yatımızı limana götüreceğiz, teslim edeceğiz. Umarım güzel bir sohbetle çekim olmuştur.
Şimdiki çıkışı kullanın.
bir nokta otuz dokuz şimdilik onlar var arkadaşlar. Dediğim gibi ses düzeltmeleri, Calais Limanı ve yeni römorklar. Ya şu anda zaten benim kullandığım römork Schweizmüller'in kendi orijinal römorkü. Onu da size şimdi gösteririm. Yani üstüne yük aldım ben sadece.
Hatta şöyle testini de edersek zaten
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
e, siz de göreceksiniz. Evet, şöyle artık buradan tekrar devam ediyoruz. Artık limanımıza geldik.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Saati ileri aldığımız için belki oradan biraz puan kırabilir. Evet arkadaşlar.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Evet, limana gelmedik. Şirketten demek ki buradan gelip alacaklar. Evet arkadaşlar, şöyle duralım.
Sola dönün.
Size yeni römorku da göstereyim tabii ki. Şöyle durduk.
Varış noktasına ulaştınız.
Burada dışarı aldık.
İyi günler.
Evet. Evet, yeni römorkumuz. Hatta şöyle yapalım. Kaydı kapatmadan önce dilerseniz size bir göstereyim ben yeni gelen römorkları da. Evet, şöyle dorse moduna geçtik arkadaşlar. Standartta sadece bir tane var. Benim gördüğüm, o da bir dakika şöyle. E, şu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yeni gelen low pet, evet. Ve Schweizmüller. Şu benim aldığım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım dilerseniz. Ondan sonra da videomuzu sonlandırırız. İşte şu anda benim kullandığım bu arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Buradan devam ettik. İşte sizin de gördüğünüz gibi. Yani şöyle devam ediyoruz geri. Standartta bir bakalım. Evet, standarttan da işte low loader. Şöyle özelleştir diyelim. İşte görüyorsunuz artık bunlarda da tabii ki ağır yük paketiyle beraber kullanabileceğiz. Şu şekilde şöyle en baştan ben size bir göstereyim arkadaşlar. Evet, bundan sonra artık taşıyacağımız römorklar bunlar olacak. Evet. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani durum bu. Evet, şimdi buradan çıkabiliriz. Yeni eklenen low loader dedik ve devam edelim. Başka varsa burada. Evet, bunlar çift römorklar.
Evet, bir de Lowpet yeni çıkmıştı. O da bu. Evet, şöyle aynı arkadaşlar. O da değişik tarzlar var. İşte görüyorsunuz. Buradan da çıkalım. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi son olarak da zaten göstermiştik. Schweiz Müller'de Low Loader diye şu anda bizim kullandığımız. Krono'da bakalım var mı? Evet, Krono'da yok galiba. Ben de çünkü yeni bakıyorum. Evet, Krono'da yok. Schweiz Müller ve normalde bulabilirsiniz. Evet, işte bu da benim az önce söylediğim Schweiz Müller'den aldığım kendi römorkum arkadaşlar. Yani bu şekilde yeni güncellememize eklenen her şeyi de gösterdik. Evet arkadaşlar, dörtlerimizi yakalım. Kornamızı çalalım. Ve bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Dediğim gibi yorumlarınızı, eleştirilerinizi istediğiniz zaman yazıp aşağıda ben okuduğum zaman size cevap vereceğim zaten inşallah. Evet, buraya kadar da arkadaşlar. Yeni bir nokta otuz dokuzda Calais'ten çıkıp buralara kadar, Felixtown'a kadar geldik. Aracımız Mercedes'le beraber. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.